on iki Mart muhtırasından sonra ülke kaosa sürüklendi. Çeşitli idamlar yapıldı. En çok ses getiren ve üzerinde hala konuşulan idam, Deniz Gezmiş ve iki arkadaşının idamı oldu. İdamlar için mecliste yapılan oylamada Ana Muhalefet Partisi Başkanı İsmet İnönü grup kararı almayarak milletvekillerini serbest bıraktı. Oylamaya yüz kırk dört C H P'li milletvekili katıldı. doksan yedisi idama evet oyu verdi. Bu durum solcu gençleri derinden yaraladı. Muhtıradan sonra kurulan hükümetlerin hiçbiri uzun ömürlü olmadı. Bu süreçte C H P'de lider değişti. İnönü parti başkanlığından istifa etti. Yerine Bülent Ecevit genel başkan seçildi. Nihayet Ekim bin dokuz yüz yetmiş üçte yapılan seçimler sonucu kurulan Ecevit Erbakan hükümetiyle ülke normale döndü. Hükümetin ilk icraatı olarak da Cumhuriyet'in ellinci yılı dolayısıyla genel af ilan edildi.